Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi altı Ekim Salı, Philadelphia Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi programı hazırladık. Tam e, video kısmına geçerken çıkan atlar başladı. E, bende de bayağı çıkan safkanlar var. E, bakalım bir ve altıyı da çıkaralım. Bende her ikisi de vardı. E, arkadaşlar bugün en azından bir Adana yarışımız vardı. on koşulu, arkasından bir Philadelphia Amerika yarışımız var. Tabii Adana'da en azından ikinci altılı ganyan tuttu. Hiç parasal yönden bakmadım kaç para verdiğine. Ama en azından e, günü kurtardığını düşünüyorum ben. O yüzden tutan arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha büyük ikramiyeler dileğiyle diyelim. E, bugünkü de fena bir program yok ama işte çıkanları bekliyordum ben de. Bayağı çıkanlar olacak çünkü. Çünkü bir yarışımız çim pistten e, kum piste alındığı için büyük e, olasılıkla çok safkanlar çıkacak. Bakın şimdi hemen az önce çıkanlar vardı burada. Şimdi hemen çıkanlar yok oldu. Ben de anlamadım ki. T J K oyun mu oynuyor? Ama e, büyük ihtimalle çıkmıştır onlar. E, gelelim bugünkü programa. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü şu anda görüyorsunuz saatler on sekiz elli altıyı gösteriyor. Yani yediyi gösteriyor. E, gene gelene baktığınız zaman yedi olsa yani iki saate yakın bir vaktimiz var. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen bugünkü programımıza açılışını yapalım arkadaşlar. Evet, çıkanlar bir daha çıktı, bir daha gözüküyor. bir ve altı çıkmış burada. Şartlı üç ve yukarı İngiliz'in bin iki yüz metre kum yarışına başlayalım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen birinci koşudan itibaren başlayalım arkadaşlar. iki nolu Safkan üç lira orana sahip. üç nolu Safkan üç lira. dört nolu Safkan üç buçuk lira. bir nolu Safkan dört buçuk lira. beş nolu Safkan altı lira. Ve yedi nolu Safkan da altı lira gibi orana sahip. Son sırada sekiz nolu Safkan yirmi sekiz liralık oran gözüküyor şu an için. Tabi burada bir tane Safkan çıktı gözüküyor herhalde. Neyse. Buradan arkadaşlar e, Allah'tan bu, bu birinci koşu altılı ganyan içerisinde değil. Çünkü altılı ganyan içerisinde olmuş olsa inanın hepsinin geliri vardı. Yani bir e, bir tane safkan bile dışarıda bırakamazdık. E, ben bu Amerikan Paro temsilcisi biraz ön planda tuttum. Şansımıza çıktı o da. E, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben burada iki, üç, dört, beş yazacağım. E, en azından e, ama dediğim gibi zor bir koşu. Bir de şu yedi nolu safkan. E, yani bir sekiz nolu safkan dışarıda kalıyor. Tabii yedili plasede şimdi diyeceksiniz ki ya arkadaş bu kadar at yazılı mı? Valla ben kapatıyorum arkadaşlar. Böyle e, ters bir yarış oldu mu kapatıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? En azından garanti iki mislim oluyor. E, bir ayaklarda şansımı arıyorum. Yani öyle bir e, düşünceniz varsa yapabilirsiniz. Çünkü altı safkan şu anda gözüküyor. Yani iki tane safkan çıkınca vallahi neden olmasın. Bakarsınız iki tane ters safkan girebilir. Çünkü buradaki şey, ama benim buradaki favorim iki nolu Maybe After Later. Bunu söyleyeyim öncelikli olarak. Ben iki nolu safkanı bayağı birkaç adım da olsa ön planda tutuyorum. Ama e, rakipleri üç, dört, beş, yedi olarak gidiyor arkadaşlar. Tabii bir de bu sekizi de boş bırakmamak lazım. Bu elli bir handikap aldı diye hiç olmaz demeyin. Son yarışı kazanmış bir isim. Orijin de çok iyi. Super doksan dokuz. Vallahi fena değil. Neyse. ikinin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi ikinin arkasına at arıyorsanız hepsi olarak e, sizlere önereceğim arkadaşlar.
Günün ikinci koşusu da altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bakalım burada çıkanlar var mı şu anda? Evet varmış. Burada da varmış. dokuz on safkan ama dokuzu zaten ben biliyordum çıkacağını. Çünkü ilk dokuzu yazdım. Sonra çıktığını görünce çıkardım onu. Tabii burada değil de yurt dışı sitesinde çıktığını gözükmüştü. Ee, burası bir maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışı. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılmasını bekliyoruz. Burada dört nolu safkan iki buçuk lira oran sahip. Bu safkanın şimdi kaç numaralı bakalım. Don't değil. Evet, bir numaralı safkanmış. bir nolu safkan da beş lira. üç nolu safkan altı lira. Oranlar çok değişik. Burada e, altı nolu safkan da altı lira. sekiz nolu safkan yedi lira. iki nolu safkan sekiz lira. beş nolu safkan dokuz lira. on nolu safkan dokuz lira ve yedi nolu safkan da on dört lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Bu altılı ganyanın ilk ayağı çok zor bir ayak. Yani mümkünse bu ayağa bayağı yüklenmekte fayda var. Ama tabii biz yüklendiği zaman favori alıp başını gidiyor. Ee, ben burada benim sıralama şu şekilde. Ben bir nolu Don't Tell Grandma, Midnight Storm temsilcisi Jorge Gonzalez'e start alan safkan. Benim ilk sırada şans verdiğim isim dört nolu Cup of Life. Bir Controls temsilcisi, tam bir kum orijine sahip. E, Frankie Pennington buranın en iyi jokeylerinden, yani buranın Karataş'ı diyeceğim. Şimdi Karataş artık şey oldu diyeceksiniz. E, ama buranın etkili bir jokey olduğunu belirteyim. Frankie Pennington e, şu anda Türkiye'de ve yurt dışında favori bir isim. Altınoğlu Brooklyn Majo. Bir Motown tesisi Abner Adorno start alan safkan'da bir yarış görme avantajına sahip. Bir güzel bir dördüncülüğe sahip. Bir de üç nolu Better Believe It. Bir Uptown Charlie Brown temsilcisi Antonio Nunez'e start alan safkan ilk kez start alıyor ama bugün bayağı e, ön planda tutulan bir isim. Yani bir dört altı üç bu dört safkan biraz daha ön planda ama dediğim gibi çok ters bir koşu burası. E, on nolu Crazy Selena, bu Declaration of War güzel bir orijine sahip. Jeremy Laprida ile beş nolu Conservative Volus, bir American Freedom yine bayağı e, etkili bir orijine sahip. Michel Sanchez'e her ne kadar son iki, iki yarış koşup ikisi de e, kötü derece gibi olmuş olsa da bu safkan e, bugün farklı bir yarış sergileyebilir. Ve yedi nolu Miss Atocha Star, bir mister Speaker temsilcisi Jonathan Osasi ile start alan safkanda ilk kez start alacak olmasına rağmen yine benim e, sürpriz yapabilecek kapasiteye sahip isimler arasında. bir dört altı üç daha sonra on beş yedi arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldik. Yani altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Evet, inşallah bizim at çıkmamıştır. Evet, çıkmadı. iki, dört ve altı nolu safkanların yarıştan çıktığını görüyoruz. Hemen oranlara bakacağız. Ama önce şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik mesafeli yarışın en azından anonsunu yapalım. Hemen üçüncü koşuya geçelim arkadaşlar.
Evet, şu anda dokuz nolu Sheer Flattery iki bölü beş bayağı yüksek bir oran sahip. Yani sıfır nokta dört gibi oran sahip. En yakın rakip gözüken bir nolu safkan beş lira, üç nolu safkan sekiz buçuk lira, sekiz nolu safkan on bir lira, yedi nolu safkan on dört lira, beş nolu safkan on altı lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Bana göre de bu safkan, yani bu grubun atı değil bir kere. E, dokuz nolu Sheer Flattery, bu Flattery temsilcisi Ruben Silveira bence kazanması en normal sonuç olur. Benim de bugün banko olarak önereceğim isim arkadaşlar. Ben de kolay kolay geçileceğini pek düşünmüyorum. Tabii at atı geçer ama bu dokuz nolu safkan bugün bana göre kale. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik kum mesafeli yarışında dokuz safkan şu anda gözüküyor. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar.
iki üç doları aşmayacak bir ürün maliyeti sahip iki üç doları aşmayacak bir ürün maliyeti
Evet, oranlarımızın açılmasını bekliyoruz.
demek anlamına geliyor. Demek ki bunları
beş nolu safkan üç lira, yedi nolu safkan üç buçuk lira, sekiz nolu safkan dört buçuk lira, iki nolu safkan beş lira, bu Block Straight Smile bu safkan yedi lira, altı nolu safkan yedi lira, dokuz nolu safkan sekiz buçuk lira, dört nolu safkan on sekiz lira ve bir nolu safkan da yirmi iki lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Bu altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı için sekiz nolu Diamond Setter, bu Cemalist temsilcisi Ruben Silveira'da e, benim ilk sırada şans verdiğim isim. beş nolu Spring Emperor, bu Spring Atlas temsilcisi Luis Rivera ile start alan safkanda e, şu anda favori konumda olan bir isim ve son yarışı kazanmış formda. iki nolu Flight Risk, bir Ambrose Song temsilcisi Silvestre Gonzalez start alan safkanda son yarışını kazanmış e, ve bayağı da ön planda tutulan bir isimler arasında. Daha sonra yedi nolu Arrivederci, bir Girolamo temsilcisi Anthony Salgado start alan safkanda en azından bir seri tutturmuş. bir üç bir üç gidiyor. Bugün birde olabilir. Bu safkan orijinal olarak da fena değil. E, bir Arrivederci diğer mi der arkadaşlar. Bunu kim söylüyordu? Arnold Schwarzenegger söylüyordu. Terminator mı neydi? Son olarak da dokuz nolu American Roma. Bir American Leon temsilcisi Michel Sanchez'e start alan safkanda önlerde şans verdiğim diğer isim olur arkadaşlar. sekiz beş iki yedi dokuz önce ama eğer burada da sürpriz burada çıkan belki olabilir mi olmaz mı onu da bilmiyorum. Çünkü tek tek çıkıyorlar. üç nolu Blue Great Smile. Bu Blue Cat temsilcisi Adam Bowman'la bir de altı nolu Match Trail, bir Match Right temsilcisi Angel Castillo'da en azından iyi durumlarıyla bayağı genişletmek isteyenler için önereceğim isim olur arkadaşlar. Ama sekiz beş iki yedi dokuz biraz daha bayağı ön planda çıkıyor. Dediğim gibi belki çıkanlar olabilir. üç altıyı da o zaman istiyorsanız yani ilave edebilirsiniz. Ee, evet, bu yarış çimden kuma alınmıştı.
Şimdi çıkanlar başladı. Az önce yoktu çünkü. E, bu da Maiden üç ve yukarı İngilizlerin şu anda bin altı yüz yetmiş metrelik kum mesafesi oldu. E, burada çıkanlara bakalım. bir, dört, on bir, on iki, on dört. Bakalım bende kimler çıkmış, bir de onu bakalım. bir var mı? Yok. dört, evet, ben ön planda çıkan bir isimimiz oldu. on bir, on iki, on dört, on bir varmış. on dört varmış. E, bayağı çıkan, bende de üç tane yazılı safkan çıkmış. E, arkadaşlar hemen bu koşunun oranlarına bir bakalım.
Dediğim gibi işi öğrendikten daha karlı, daha çok gelir getiriyor, daha fazla ciro yapabilirsiniz, kâr edebilirsiniz, ilgilenebilirsiniz.
Bakalım burada değişiklik var mı yok mu? Evet, oranlarımız açılıyor. yedi nolu safkan iki lira orana sahip. altı nolu safkan iki buçuk lira. beş nolu safkan üç buçuk lira. on üç nolu safkan beş lira. üç nolu safkan on lira. iki nolu safkan on dört lira. sekiz nolu safkan yirmi lira. on dokuz nolu safkanlar da yirmi beş lirayla, evet, yirmi beş liralık oranlara sahip. Hemen programımıza geçelim. E, bu yarışta benim sıralama şu şekilde. Ben iki nolu Bester, bu Oxbow temsilcisi Jeremy Laprido'la benim ilk şans verdiğim isim. altı nolu El Pacado, Summer Front temsilcisi iyi bir orijine sahip Ruben Silvera ile iyi jokeri start alan safkan. Yine önlerde şans verdiğim isim, zaten bayağı da bir favori konumda gözüken isim. yedi nolu Esor, bir Ratlas Snake Bright temsilcisi. Benim pek bildiğim bir orijin değil. Frankie Pennington'la start alacak olan safkan da en azından performans olarak fena değil. Ve on üç nolu, bakalım o çıkmadı herhalde, Musk. Bir Excavator temsilcisi, zaten bu pistte çok koşar bu safkan. Ekender Carmocho gibi usta jokeyi de var üstünde. Kesinlikle ihmale gelmez arkadaşlar. iki, altı, yedi, on üçü öncelik yazalım. Yedekler kısmında üç safkan önermiştim. İkisi çıkmış. Geriye beş nolu Call Me Q kalmış. Bir Vegalon temsilcisi Edwin Rivera ile start alan safkan'da en azından iyi performansıyla son güzel ikinciyle yazılması gereken son isim olur. iki, altı, yedi, on üç. Önce beş ile daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak.
Dolayısıyla kategorilerin
Geldik günün altıncı koşusuna. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik mesafeli kum yarışında şu anda dokuz safkan arasında gözüken bu yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar.
Bu dediğim çocuk ürünleriyle alakalı sertifikayı almanız gerekiyor. Biz baby kategorisini seçelim şimdi. Home to Revenue bölümüne gelelim.
Evet, oranlarımız açılıyor. bir nolu safkan üç otuz, beş nolu safkan üç buçuk, altı nolu safkan dört lira, dört nolu safkan altı lira, iki nolu safkan sekiz lira, yedi nolu safkan sekiz lira, üç nolu safkan dokuz lira. Bunun numarasını söyle, e, bakmadım şu anda. Lord's Law bu on bir lira ganyana sahip ve sekiz nolu Miss Lovati yirmi iki liralık orana sahip.
Yeni başlayan
Benim buradaki sıralama şekilde ben iki nolu Minaşaf Megic, bir Minaşaf temsilcisi olan safkan Anthony Salgado'la en azından son altı yarışa baktığım zaman üç tane birinci olan bir safkan. Fena bir performansı yok. Ee, daha sonra Altınoğlu Miss Lincoln, bir Jump Start temsilcisi Ruben Silvera start alan safkan'da son iki yarışında iki tane birincilik yapan ve öteki yarışta da hep tabela içerisinde olan bir isim ve bayağı da yukarıda, yani yüksek bir favori gözüken bir isim. Bir nolu Fine One One, bir Tiznov temsilcisi Michel Sanchez'e start alan safkan'da son iki yarışındaki güzel performansı şu anda yurt dışında da favori konumda olan bir isim. Ve dört nolu Sensei Million, bir Street Sensei temsilcisi Silvestre Gonzalez'e start alan safkan'da son kazanmış olduğu yarışıyla da şans verdiğim diğer isim olur. iki altı bir dört önceli şans verdiğim isim. Eğer bir safkanda e, şans verecekseniz en azından orijinde safkanın genel durumunda hoşuma giden dokuz nolu Lord'un Slav, bir Step and Go Evan temsilcisi Luis Rivera ile start alan safkanda en azından sürpriz sevenler için önereceğim son isim olur arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna. Şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında dört ve sekizin çıkmış olduğunu görüyoruz ve bende de çıkanlar var. Onları çıkarayım. Öncelikli olarak çünkü çalışma yaptığım zaman çıkanlar yoktu.
Aşağıda da sayısı beş, altı rakamları.
dört ve sekizin çıkmış olduğunu gördük.
Fazla olmayacak. Bu B kategorisi yukarıda yok.
Arkadaşlar bu şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışının hemen oranlarına bir bakalım son koşunun.
Ile alakalı seçimler bizim maliyetlerimizi arttırıyor. Daha çok büyük
Evet, açılmasını bekliyoruz.
maliyetlerimiz yüksek olarak karşımıza geliyor. Daha büyük,
Evet, burada dokuz on safkan iki buçuk lira oran sahip.
daha büyük
Bu favori değil aslında. iki, üçüncü, üçüncü hatta ama şu anda favori konumuna geçti. sekiz on safkan üç lira. Hatta iki buçuk lira diyebiliriz. Bu Gias Fuega. Bu safkan da dört lira olan sahip. altı nolu safkan beş lira. beş nolu safkan yedi lira. üç nolu safkan on lira. bir nolu safkan on iki lira. yedi nolu safkan da yirmi lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim son koşu için.
değişim
Arkadaşlar ben de bu dokuz nolu Bold Confection ve Candy Ride'in güzel temsilcisi Kendrick Carmocho ile e, bir de bayağı o bölgenin e, iyi bir antrenörü var. John Service'in elinde olan bu safkan. Son yarışını da kazanmış bu isim. Bence kazanması en normal sonuç olur. Şu andaki vaziyet onun kazanacağı yönünde gözüküyor. Yani benim bugün eğer e, ikinci ayakta dokuzu tek atmamış olsaydım bu sondaki dokuza sığınacaktım arkadaşlar. Bunu öncelikli olarak belirteyim. Ben büyük ihtimalle bir e, yani bir aksilik olmadığı takdirde dokuzun kazanmasını bekliyorum.
S S
E, çünkü bütün şartlar lehine gözüken bir isim. Ama ben illa da e, başka yerlere tek atacağım da burada ben sürpriz ararım. Yani favoriyi yıkmak istiyorum derseniz de o zaman altı nolu Confirmed Genus bir Vigala temsilcisi Frankie Pennington'la en azından son altı yarışta üç tane birinci olan bir isim. iki nolu Ciaz Fuega bir Fat Beast temsilcisi Abner Adorno ile beş nolu Biliane bir El Padrino yine iyi bir orijin Angel Castillo'la çok formda bir safkan gözük e, performans olarak ve üç nolu Ex Stable Lady bir Uncle Lino temsilcisi Jeremy Lapreda'la en azından sürpriz ve rakip aramak isteyenler için önereceğim isim olur. Ama ben e, yani bugün eğer altılı oynayacaksam dokuzu tek bırakırım, şansıma gelir veya gelmez arkadaşlar.
Şablona gelince birinci koşu iki, daha sonra üç, dört, beş, yedi, sekiz yani hepsi. Altılı ganyan birinci ayağı bir, dört, altı, üç, daha sonra on, beş, yedi. İkinci ayakta dokuz tek, üçüncü ayakta sekiz, beş, iki, yedi, dokuz, daha sonra üç, altı. Dördüncü ayak iki, altı, yedi, on üç, daha sonra beş. Beşinci ayak iki, altı, bir, dört, daha sonra dokuz. Son ayakta ben dokuzun kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayım. Ama rakip istiyorsanız da altı, iki, beş, üç olarak e, önerebilirim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.